Ara transfer döneminin kapanmasına az bir zaman kala Galatasaray'la ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz basınında yer alan habere göre Galatasaray ve Atletico Madrid Celtic forması giyen Matt O'Riley ile ilgileniyor. 23 yaşındaki orta sahanın kulübüyle olan sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. Bu sezon İskoç ekibinde 31 karşılaşmada forma giyen O'Riley 10 gol atarken 12'de asiste imza attı. Ocak 2022'de Celtic'e 1.8 milyon euro karşılığında transfer olan O'Riley, orta sahanın merkezinde görev yapıyor ve ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. 23 yaşındaki genç futbolcunun güncel piyasa değeri ise 13 milyon euro. Galatasaray'dan Arias hamlesi. Kadrosunu Carlos Vinicius ve Serge Aurier ile güçlendiren Galatasaray, Tete'yi gönderip sağ kanada da bir takviye yapmak için girişimlerini hızlandırdı. Sarı Kırmızılılar Zenit'e Bahia'nın istediği Tete için 10 milyon euro civarında teklif bekliyor. Galatasaray kanat bölgesinde oluşacak oyuncu eksikliğini de yine bir Güney Amerikalı olan Arias'la doldurmayı düşünüyor. Brezilya ekibiyle temaslarını sürdüren Sarı Kırmızılılar 26 yaşındaki oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Fluminense ile 2026'ya kadar kontratı olan Kolombiyalı futbolcuya Okan Buruk'un da onay verdiği öğrenildi. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan Arias'ın kiralanması veya satın alma opsiyonlu kiralanması seçeneği de masada. Arias kariyerinde sahaya çıktığı 252 maçta 40 gol atıp 41'de asist yaptı. Galatasaray'dan Yusuf Fofana bombası. Galatasaray orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda hedef minimum maliyetle orta sahaya yüksek kalitede bir yıldız eklemek. Bu bölge için gözüne Monaco'nun yıldızı Fofana'yı kestiren Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur taraftarları bir kez daha ayağa kaldırmanın peşinde. Fransız basınına göre Sarı Kırmızılılar Monaco'nun yıldız oyuncusu Yusuf Fofana ile ilgileniyor. 25 milyon euroluk piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü, Sarı Kırmızılıların daha sonra futbolcuyla da temas kuracağı iddia edildi.
Galatasaray'dan Jakub Moder hamlesi. Galatasaray uzun bir süredir orta sahaya çok yönlü ve yıldız bir ismi renklerine bağlamak için girişimlerine devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda öncelikli hedefler Kamada ve Pasalic. Özellikle Japon yıldız Kamada ile anlaşmaya yakın olan Galatasaray'ın teklifi Lazio tarafından kabul edilmedi. İtalyanları bir türlü ikna edemeyen Cimbom rotayı adaya kırdı. Premier Lig ekiplerinden Brighton'da forma giyen Jakub Moder Galatasaray'a önerildi. Takımıyla 2025 yılına kadar kontratı bulunan Polonyalı futbolcu bu sezon sadece 8 maçta oynadı ve süre alamadığı için takımdan ayrılmak istiyor. 24 yaşındaki yıldız menajerler aracılığıyla Aslan'a önerildi. 2020'de kendine 11 milyon euro bonservis ödenen Moder'in satın alma opsiyonuyla kiralanma ihtimali bulunuyor. Naçizane görüşüm bu transferin takımı istediği seviyeye çıkarmayacağı yönünde. Bir dönem oynadığı futbolla orta sahada seviye atlaması beklenen Moder son dönemde forma şansı bulmakta zorlanıyor. Bu transfer Ndombele transferinden öteye gitmez diye düşünüyorum. Bana kalırsa orta sahaya Torreira'nın geçen sezon yaptığı gibi seviye atlatacak bir oyuncu alınmalı. Milli oyunculara benzer tipte bir oyuncu almak, yalnızca transfer yapmış olmak için transfer yapmak anlamına gelir ki bu da kadro şişkinliğinden başka bir işe yaramaz. Peki sizin Galatasaray orta sahası için bir öneriniz var mı? İstediğiniz oyuncuyu yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray yeni Pogba ile masada. Galatasaray'da 6 numara transferinde gündeme gelecek vadeden bir isim geldi. Fransa Lig 1 ekiplerinden Strasbourg forması giyen 20 yaşındaki merkez orta saha Habib Diarra menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen genç yıldız adayı için kulübünün 10 milyon euronun üzerinde bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Juventus ve Arsenal'le ilgileniyor. 21 yaş altı olduğu için Diarra Galatasaray'a transfer olması halinde yabancı kontenjanında sıkıntı yaratmayacak. 3 sezon önce Strasbourg'la A takım maçlarına çıkmaya başlayan Diarra geçen sezon 30 maçta 3 gol 3 asistlik performans ortaya koydu. Kulübüyle 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransızın güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Galatasaray'dan Niguez hamlesi.
Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi 29 yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini 6 milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri 10 milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem 90 milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerinde Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak. Galatasaray'dan Pasalic hamlesi. Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un 10 numara transferi için Kamada'yı gözünü kestirdiği biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için diğer adayı da İtalya'dan. Atalanta'da bu sezon çoğunlukla yedek kalan Mario Pasalic Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. 28 yaşındaki futbolcu için de tıpkı Kamada'da olduğu gibi kiralama formülü masada. Kulübüyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan Hırvat oyuncu konusunda maliyet araştırmaları ve temaslar devam edecek. Bu operasyonun Kamada transferine göre daha zor olduğu ancak geniş listedeki tüm oyuncuların temsilcileriyle görüşmelerin sürdürüleceği öğrenildi. Peki taraftarlar Pasalic'in Galatasaray'a gelmesini istiyor mu? Pasalic Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin.